Merhaba arkadaşlar. Tek boyutlu dizi tanımlamalarına ve kullanımlarına geçelim. Asıl kullanımlarına. Tek boyutlu diziler, daha doğrusu komple diziler bellekte sabit bir alana hükmeden, yani sabit bir uzunluğa sahip olan yapılardır ve tek tip veri yapılarını içerirler. Tanımlamalarına gelecek olursak şöyle tipini belirleyip tipinden önce veya sonra int tipi olarak belirledim. Eğer tipinden önce veya sonra köşeli parantez olarak, yani köşeli parantez burada dizi olarak kullanıldığını, daha doğrusu dizi olduğunu belirlemek amacıyla kullanacağız. İsimden sonra da yazabiliriz bunu. New anahtar sözcüğünden sonra tekrar tipi deyip köşeli parantez içinde uzunluğunu veya belirleyebiliriz veya süslü parantez içinde initialize değerlerini, yani başlangıç değerlerini verebiliriz elemanların. Bunun için tanımlama yapalım hemen. Int i1 deyip eşittir new int deyip uzunluğunu verebiliriz burada. Veya şöyle int i2 diyelim. O da şöyle olsun. New int i2 eşittir new int. Uzunluğunu vermeyeceksek eğer şöyle parantez, süslü parantez içinde 4, 6, 3, 2 şeklinde elemanlarını da verebiliriz. Böylece kendisi uzunluğunu new i2.length dediğinizde, birazdan göreceğiz bu metotları. Uzunluğunu 3 olarak verecek. Peki pardon, 4 olarak verecek. Bunun asıl amacı ne? Daha doğrusu kullanım yöntemi indeks değerleri dediğimiz, yani dizinin elemanlarına ulaşmamızı sağlayan yapı diyebiliriz. İndeks değerleri sıfırdan başlar arkadaşlar. İndeks 0 iken buradaki elemanımız bizim 4'tür. Yani bu da i2 0 eşittir eşittir 4 olarak düşüneceğiz. Bellekte de zaten bu şekilde saklanıyor arkadaşlar. Bunu sıralamasını da birazdan yapacağız. Eğer ki burada hem initialize değerlerini verip hem de uzunluğunu vermek istersek bize hata verecek. Bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bizim burada köşeli parantez içinde verdiğimiz şey kaç elemana sahip olduğudur. Kaç indekse değil. Burada 3 tane elemana sahip, 0, 1, 2 ve indeks değerlerine sahip. Yani indeks eşittir 0, 0, 1, 2. Yani ikinci indekse kadar eleman var. Burada da i2 3 deyip i2 system out i2 3 dediğimizde bize 2 değerine, yani şu 3 indeksine sahip 2 değerini verecek arkadaşlar. Şöyle çalıştıralım bir bunu.
Neden çalışmadı? İki değerini şu an gördük. Eğer ki indeks değerini 4 yaparsak artık bu değeri bize bastırmayacak arkadaşlar. Şöyle bir daha, bir daha çalıştıralım. Kaydettikten sonra gördüğünüz gibi null java array index out hatası verdi. Index bound of exception, bound of exception. Bir sonraki aşamaya geçelim. Sonrasında da ne yapalım? Kullanıcıdan bir dizi uzunluğuna sahip alalım. Öncesinde bir string tanımlaması da yaparsak string dizileri de veya char, long hepsinin tanımlamaları bu şekillerde yapılıyor arkadaşlar. Ve indeks değerleri dediğim gibi her zaman sıfırdan başlar. Ve eleman sayısının bir eksiği olacak şekilde indeks değeri son indeksin değeri eleman sayısının bir eksiğidir. Şöyle kapatayım şuradan. String eşittir new s1 diyelim. Eşittir yine aynı şekilde new string deyip işte bu da 3 elemana sahip bir string dizisi olsun. Yine char da aynı şekilde. String to char fonksiyonu, yani string'i char array'ine dönüştürebiliyoruz. Birazdan onun da örneklerine bakarız. Bir kullanıcıdan öncelikle hangi dizimizi vermedik? Şurada bir int i3 diyelim. Bunun uzunluğunu da kullanıcıdan alalım. Şöyle scanner user diyelim. Eşittir new scanner system.in dedikten sonra ne olsun? Eleman sayısı eşittir user nokta next int şeklinde bunu alalım. Next int niye gelmedi? Next int şimdi geldi. Bunu da şöyle bir int olarak belirlememiz gerekiyor. Tamamdır. Ve bunu eleman sayısını da i3'ün değeri olarak atalım. Öncelikle şunu yapmamız lazım. Eleman sayısını ancak nesne atamasını yaptıktan sonra, nesne olarak bellekte yer oluşturduktan sonra atayabiliyoruz. Şurada öncesinde söylediğim gibi. Şurada new int i3 deyip şöyle bunun dizi olduğunu belirleyelim. Eşittir new int deyip tanımlamayı şöyle yaptıktan sonra eleman sayısını kullanıcıdan alarak belirlemiş olduk dizimizi. Şurada bir de söylemek istediğim şey, eğer ki dizi şu şekilde de oluşturabiliyoruz. Int i4 dediğimizde burada biz referans oluşturduk. Referans oluşturduk. Henüz bellekte yer ayrılmamış durumda.
Ve tekrar i4 eşittir new int dediğimizde bunun için bellekte bir nesne ve oluşturup bunun içinde yer ayırmış olduk arkadaşlar. Ve 4 uzunluğuna sahip, 4 birim uzunluğa sahip bir dizi oluşturmuş olduk. Peki kullanıcıdan sayımızı alalım i3 dizisi için. Nasıl olacak? For int index değerleri eşittir 0 olsun. Ne olsun? I küçük i3 nokta length dediğimiz. Burada 4 birim uzunluğa sahip. Yani eleman sayısını daha doğrusu kullanıcıdan alacağız. Kullanıcının vermiş olduğu uzunluktan küçük olana kadar, yani daha doğrusu eşit olana kadar i değerini bir bir arttıralım. Şimdi system out println deyip kaçıncı? İ'inci sayısı. İ'inci sayıyı girsin bakalım. Sayıyı giriniz. Daha sonra bu sayıyı indeks değerine atacağız. I3 eşittir. Pardon. I3'ün i'inci indeksi. Şu i'yi bir j yapacağım. I ile karışmaması açısından iyice. Bunu j'deki indeksi eşittir. Hangisi olsun? User nokta next int olsun. Yani kullanıcının gireceği sayı olacak her seferinde. Şurası j değerimiz bizim. Ve şöyle yapalım. Boşluk kalsın hatta ve şurada da kullanıcının gireceği diziyi ekrana bastıralım. Int k yine j olsun ya da i3 hangileri j değerlerini bastıracağız for each döngüsüyle. Şöyle bir syntax da düzgün olsun. Bunu bir çalıştıralım bakalım. Tekrar. Niye hata verdi? 14. Ha, şuradaki ne göz ardı etmedik çünkü. Bunu şöyle Ctrl Shift C yaparak yorum satırı haline getirelim. Tekrar çalıştıralım. Tekrar çalıştırdık. Şurada input girmemizi bekliyor ama şurada kullanıcıdan input istemedik. O da ne olsun? System out dizinin uzunluğunu giriniz diyelim.
Hatta şöyle kaç olsun diyelim. Tamamdır. Bunu da girdikten sonra bir daha çalıştıralım. Dizinin uzunluğu kaç olsun? Dizinin uzunluğu 4 olsun. Yine çok abartmadan. 4 dedik, 0. sayı 15, 1. sayı 89, 2. sayı 54, 3. sayı da 5 olsun. 15, 89, 54 ve 5. Şimdi kullanıcıdan aldığımız bu diziyi sıralama kısmına bakalım. Sıralarken de şöyle, hatta şuraya bir boşluk bırakalım. Öncesinde şuraya bir girdiğiniz dizi yapalım. System out println, şu girdiğiniz dizi, kullanıcıdan bir de dizi aldıktan sonra sıralayalım. Alırken, sıralarken dikkat etmemiz gerekenler bir dizi için bir kere bir indeks, ilk baştaki eleman için sonuncu elemana kadar kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için dizinin uzunluğunun hepsini ele almamız gerekiyor. Yani öyle önce bir int i eşittir 0 deyip i küçük i3 nokta length deyip i artı artı dedikten sonra bir de uzunluğa kadar gidecekken bir de kontrol ederken ki indeksi sağlayacak olan, yani atıyorum 89'da 54 değerlerini karşılaştırırken bu indeksler için ayrı bir değişken, bir döngü oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de for int j diyelim eşittir 0 j küçük i3 nokta length j artı artı dedikten sonra bir de en başta söylediğim gibi diziler bellekte sabit bir yer tutar. Siz bir elemanın sildiğinizde dizinin boyutunu küçültmüş olmazsınız. Sadece o elemanın yerine sıfır değerini artık göreceksiniz. Yani zaten silmek diye bir şey yok. Sadece onun yerine sıfır atabilirsiniz. En başta eğer dizinin uzunluğunu verip hiç eleman atamazsanız sıfır değeri default olarak ekrana basacak. Bunu yaparken örneğin 89 ile 54'ün yerini değiştirmemiz gerekiyor ve 89 değerini 54 yerine yazdığımızda 54 değeri artık olmayacak. 89 değeri ikinci indekste olacak. Fakat 54 değeri bellekte gitmiş olacak ve birinci indeksteki değer 89 olarak kalmaya devam edecek. Bunu göz ardı, daha doğrusu bunu engellemek için 54 değerimizi başka bir değişkene atayıp o da int temporary, daha doğrusu temp değişkenimiz olsun. Bir değişkene atayıp daha sonra bu değişkenden de birinci indekse sahip olmasını sağlayabiliriz ve böylece elden de kaybetmemiş oluruz arkadaşlar. Şöyle bir temp şuraya bir atalım ve başlangıç değeri 0 olsun.
Ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle kontrol aşamasını yapmamız gerekiyor. If i3 j dediğimizde i3 j büyük i3 j artı 1 dediğimizde şu an j'nin 1 olduğunu varsayarsak i3 1, yani birinci indeksin ikinci indeksten büyüklüğünü karşılaştırıyor. Eğer büyükse ne yap? 89'a 54'e at. Fakat 54'ü kaybetmememiz gerekiyor. O yüzden temp eşittir. Yerini değiştireceğimiz eleman kaç? J artı 1'di. i3 j artı 1 deyip daha sonra i3 j artı 1 eşittir. Kaç dememiz gerekiyor? i3 j dememiz gerekiyor. Şu an kaç? J eşittir 1 için temp değerimiz ne? i3 2, i3'ün ikinci indeksi, yani temp 54. Peki burada j eşittir 1 için i3 2 kaç? Kaç oldu? i3'ün ikinci indeksteki değeri. Şöyle yapalım. 50 eşitlediğimizi varsayalım. İkinci indeksteki değeri bizim 89 oldu arkadaşlar. Çünkü i3'ün birinci indeksteki değeri 89'du. Son olarak i3 değerinin j'inci indeksteki, yani birinci indeksteki değeri artık 54'e eşlememiz gerekiyor. i3j eşittir temp dedikten sonra burada işlemimiz bitiyor arkadaşlar. Artık dizimiz de sıralı hale gelecek. Komple dizi i değeriyle bütün diziyi tarayacağız. J değeriyle de karşılaştırmaları yapacağız. Şimdi şuraya gelelim. System out deyip dizinin, girdiğin dizinin hatta sıralı hali diyelim o zaman. Sıralı hali. Şuraya bir for each döngüsü oluşturalım. Int i i3 deyip system out print i artı boşluk deyip dizimizi ekrana bastıralım arkadaşlar. Çalıştıralım. Dizinin uzunluğu kaç olsun? 6 olsun. 0. sayı 89. Hatta öncesinde orayı da düzeltelim. Artı 1 dersek j artı 1 şurada kaçıncı sayı olduğunu belirtiyordu. J artı 1 kaçıncı sayı olduğunu söyledi. Girdiğiniz dizi olarak da yazdık. Bir daha çalıştıralım şunu. Dizinin uzunluğu kaç olsun? 6 olsun. Birinci sayı 16, ikinci sayı 91 olsun. Üçüncü sayı o 16 olsun bari. O da diğeri de 5. Altıncı sayı 8, yedinci sayı da 17 olsun. Ne hatası verdi? Index out Of bound exception hatası olması çok büyük ihtimal. Evet, çünkü şurada J değeri length'e kadar gidiyor. Tamam. J bizim length kaç? 6 olacak. 6 oldu. J değeri 6 olduğunda döngüye girmeyecek. Fakat indeks olarak baktığı için J değerimiz 5 olduğunda 5. indeksteki değer 6. elemana eşit. Ama J artı 1 olarak şu içeride kontrol ettiğimizden dolayı 6. indekse de bakıyor. O yüzden index out of bound exception hatası veriyor. Buraya eksi 1 yazmamız bizim işimizi görecek. Şöyle eksi 1 dediğimizde şöyle Ctrl Shift F yapıp fixleyelim mi? Ctrl Save çalıştır diyelim. Dizinin uzunluğu 6 olsun. Pardon, 9 girdik. Neyse, fark etmez. 8, 12, 78, 3, 65 ve 8 olsun. Artı 21. Girdiğimiz değerin dizi şu sıralı hali için şöyle bir ayracımızı koyalım. Şuraya da şöyle belirttikten sonra bir daha çalıştıralım. Şurada sıralı halini görüyoruz arkadaşlar. Bir daha görelim. Dizinin uzunluğu 5 olsun. 15, 6, 89, 13, 2. Girdiğimiz dizi 15, 6, 89, 13, 2 ve sıralı hali de şu şekilde oluyor arkadaşlar.